<clears throat> Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu <laughs> gördüğünüz gibi şu işte şu işte şu yorumu nasıl ya olacağını cevaplıyorum. Ay, şimdi buradan istediğimizi seçiyoruz. Ben bunu seçiyorum. Şöyle ekran şey alıyoruz işte. Sonra şuradaki ismini bilmediğim galeriye benzeyen şeyi şey yapıyoruz. Gözükmüyor ki. Neyse şu işte. Sonra ona giriyoruz. Sonra gördüğünüz gibi burada çık. <laughs> Neyse. Gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Sonra burada düzenleye basıyoruz. Kırp ve döndüre basıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Ay. Ay, küçük oldum, dur bir saniye. Heh. Dur orayı sonra düzenlerim. Çok oluyor mu bilmiyorum ama böyle oluyor. Böyle de gözüksün yani, ne olacak? Böyle olsun. Dur. Bir de biçimdir bir şey bir şey yazıyor işte. Beyaza basıyor. Ay, siyaha basıyoruz gençler. Sonra <laughs> dur. Beyaz değil ya. Ay siyah değil. Bir saniye. Video çok uzun sürdü benim sayemde. Ee, şuraya şöyle boyayabiliriz ya. Böyle işte. Bence gene de güzel oldu. Neyse arkadaşlar, siz böyle ek- ekran görüntüsü alın benden. Benden alın, ne olacak? Şöyle hepsini göstereyim. Çok olmadı çünkü. Bunu da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bunu da. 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 Bu kadar. Bay bay. <laughs> Ben yapamadım, kendim anlatıyorum. Ama benim gösterdiğim gösterdiklerimi yapabilirsiniz. Bay bay.